Evet, bugün güzel bir müsabaka oldu. Bizim için de iyi müsabaka oldu. Tabii ki bizim hedefimiz galibiyetti ama beraberlikle maç bitti. Bir puan için teknik heyetimizi ve oyuncularımızı tebrik ediyoruz. Yıllardır devam eden bu seviyesiz üsluplar, camiamızla ilgili yapılmış olan üsluplara dün de olduğu gibi bugün de yarın da dün, bugün ve yarın da gerekli cevapları her zaman sahada verdik. Biz şerefimizle ve namusumuzla oynayan bir kulübüz. Ve herkesi de böyle olmaya davet ediyoruz. Herkes bizimle ilgili konuşurken 100 kere düşünecek, bir kere konuşacak. Onun için de bugünkü teknik heyetimiz ve oyuncularımıza canı gönülden tebrik ediyoruz. Aldıkları paranın hakkını sonuna kadar verdiler. Alın terlerini sahada sergilediler. Kendilerini bir kere daha kutluyoruz. Sivasspor'a da ve Sivas'a da bu beraberliği de armağan ediyoruz. Fenerbahçe'den bir puan almak tabii ki çok önemliydi. Bizim de önümüzdeki haftalardaki hedefimiz için de, Avrupa hedefimizin devam etmesi için de bu maç bizim için çok önemliydi. İnşallah önümüzdeki haftalarda da aynı performansla oynamaya devam edeceğiz. Bizim için her maç aynı derecede önemli. 3 puan bizim için her zaman önemli. Bizim için rakibimizin ismi önemli değil. Bizim çıkıp dediğim gibi şerefimizle ve namusumuzla dün, bugün ve yarın da oynadığımız şekilde yine oynayacağımızı da her zaman bunu da söylüyoruz. Çünkü başkanımız dün söylediği şeyler ortada, kamuoyu biliyor. Bu iş böyle sosyal medyada yazmayla, çizmeyle, itibarsızlaştırmayla olmaz. Biz her zaman çıkıyoruz, alnımızın teri, namusumuzla, şerefimizle oynuyoruz.
Bravo başkanım.